Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de iki bin yirmi dört yılına ait bir çalışma takvimini iki farklı örnekte işleyelim. Önce örneğimizin birinde tarihlerimizi yana doğru yapacağız. Bir diğer örneğimizde de tarihlerimizi aşağı doğru yapacağız. Bu videoda arkadaşlar örnek tarihlerimizi yana doğru yapalım. Türkçe Excel'lerde iki bin yirmi dört çalışma takvimini nasıl oluştururuz? Bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Eğer kullandığınız Excel İngilizce Excel ise bir önceki eğitim videolarını izleyebilirsiniz. Bir önceki eğitim videosunda ve onun da önündeki eğitim videosunda İngilizce Excel'lerde çalışma takvimini nasıl oluşturacağımızı adım adım beraberce yaptık. iki bin yirmi dört çalışma takvimini oluşturabilmek için ayrı bir sayfada iki bin yirmi dört yılına ait resmi tatillerin olduğu bir listeye ihtiyacımız var. Şimdi birinci örneğimizde cumartesi pazarlar dahil şekilde tarihleri işaretleyeceğiz, renklendireceğiz ve resmi tatilleri renklendireceğiz. İki örnekte de diğer bir sonraki örneğimizde de tarihleri aşağı doğru yapıp aynı işlemleri orada yapacağız. Şöyle başlayalım. Şuraya şöyle bir etkinlik ve bölü işareti koy-, koyarak program diyerek şöyle bir etkinlikleri ve programları yazacağımız bir liste yapalım. Buraya da sıfır bir bölü sıfır bir bölü iki bin yirmi dört diyerek tarihimizi girelim. Şimdi bu tarihi yana doğru arttırmak için hemen şuradan doldura geliyoruz. Seri ifadesini seçiyoruz. Bunu satırlara değil de sütunlara oluşturalım. Yana doğru gitsin. Şöyle son değere de otuz bir on iki iki bin yirmi dört olarak girelim. OK dediğiniz zaman bakın yana doğru gidecek. Ters yaptık. Geri alalım. Doldura geldim hemen. Seriye geldim. Tekrar satırlarda kalsın. otuz bir on iki iki bin yirmi dört olarak bunu girdim. Şöyle yana doğru gitmesini istediğim için bu. Peki diyezlerimiz var. Bu diyezleri açmak için yukarıdan çift tıklama diye işlemler yaparız ama onun yerine şöyle yapalım bakın. Buraya geldim. Ctrl Shift klavyenin sağ okuna basarak hepsini seçtik. Biçim menüsünden hemen sütun genişliğini otomatik ayarla diyerek bunları ayarlıyoruz. Şuradan da hizalamadan metni yukarı döndür diyerek şöyle metni yukarı döndürelim ve tekrar biçimden sütun genişliğini otomatik ayarla diyerek bunu ayarlayalım. Şöyle de aşağı doğru genişleterek tarihimizi yapalım. Burada bir işimiz daha var. Şu görünümün düzgün olması açısından şu tarihlerin başına sıfır koymamız lazım. Bunun için de sağ butona basıp hücre biçimlendire geldikten sonra isteğe uyarlanmış kısmına gelip buradaki G'nin önüne bir tane daha G koyuyoruz. Şöyle iki tane olduğunda ve tamam dediğinizde düzene giriyor. Peki bir de bunun başına günleri koyalım. Bunun için de eşittir dedikten sonra buradaki tarihi alıyoruz. Ve bunu da yana doğru şöyle çekeceğiz.
Ve bunu da tarihlerle işimiz yok ama bize bu tarihlerin günleri lazım olduğu için de tekrar hücre biçimlendire gelip oradan sadece tarihlerde günlerin gözükmesini sağlayacağız. Şimdi tarihi yana doğru çektiniz. otuz bir on ikiye kadar bunu çektik ve seçili bölgenin üzerinde sağ butona basıp hücre biçimlendire geliyoruz. Buradan da şuradaki tür kısmına gelip buradan da üç tane G yapalım. üç tane G yapmamızın nedeni şuradaki kısaltması olsun. Bakın tamam dediğiniz zaman gördüğünüz gibi sadece kısaltmaları geldi. Tekrar metni yukarı döndürden bunları da yukarı döndürelim. Ve tekrar bunları şöyle seçtikten sonra biçim menüsünden sütun genişliğini otomatik ayarla diyerek bir düzene sokalım. Peki etkinliklerimiz buraya gelecek. Tarihlerimiz burada. Şimdi birinci örneğimizde cumartesi pazarları renklendirelim bu listede. Eğer ki arkadaşlar böyle bir liste yaptığınız zaman sadece cumartesi pazarı hiç gelmesin derseniz bu kolaydır. Bunu buradan seçtikten sonra doldura geldiğinizde seri seçip satırlara gelip şuraya da otuz bir on iki iki bin yirmi dört yazdıktan sonra eğer iş günlerini seçerseniz burada şuradaki gibi cumartesi pazarlar gelmez. Bakın bu tarih cumartesi pazar olmadan gelir. Ama böyle tarihin tamamını görüp cumartesi pazarları renklendirmek için ise öncelikle bu tabloyu şöyle başlığı alıyoruz. Başlığı yani günleri almayacağız. Etkinlik kısmını seçmeden şöyle yana doğru seçelim. Örneğin dörtten otuz dörde kadar seçelim. otuz satırlık bir veri olsun. Ve bunu şöyle yana doğru genişçe seçelim. Amacım bu seçtiğim alandaki şöyle otuz dörde kadar otuz beşe kadar fark etmez. Bu seçtiğim alandaki cumartesi pazarların günlerini renklendirmek. Bunu klavyeden daha kısa seçmek mümkün. Şöyle başlamışken bitirelim artık. Şöyle geldik, seçtik. Kontrol Backspace'e basın. Enter'ın üzerindekine basıp geri geldim. Dikkat ederseniz. Amacım cumartesi pazarın olduğu satırı şöyle komple aşağı kadar boyamak. Koşullu biçimlendirme, yeni kural. Buradan formül kullana geliyoruz. Formülümüz ne olacak? Eşittir. Haftanın günü, parantezi açıyoruz. Şimdi şartımız nerede? B dörtte. Peki B dördün neyi sabit olacak? B dolar dört yazıyoruz. Şöyle ki dört sabit kalsın. B, C, D, E diye bu değişsin. Noktalı virgül iki diyoruz. Bu da Türkiye parametresi. Parantezi kapattım. Büyüktür, eşittir altı diyerek bunu yaptım. Tekrar biçimlendirden dolguya geldim ve şöyle yeşil rengi seçerek ya da gri rengi seçerek tamam diyelim ve tekrar tamam dediğimizde de bakın şöyle tablomuzda cumartesi pazarlarının tamamı renklendi.
Peki bunu şimdi kontrolle beraber sayfa bir yazısından yana doğru sol butonuna çekip bırakıyoruz. Sadece pazarları renklendirmek istersek şu kuralı kaldıralım, bir daha yazalım. Buradan değişiklik yaparak bunu yapmak mümkün ama tekrar en azından baştan yazalım. Bakın koşullu biçimlendirme, yeni kural, formül kullan. Tekrar eşittir. Ne diyeceğiz? Haftanın günü, parantezi açtım. B dolar dört noktalı virgül iki parantezi kapat eşit yedi. Yani pazara eşitse bu tarihler. Tekrar buradan renk seçip tamam diyelim ve tekrar tamam diyelim. Şöyle bakın, pazarları işaretledik. Peki resmi tatilleri nasıl burada renklendireceğiz? Tekrar burası seçiliyken koşullu biçimlendirme, yeni kural, formül kullan, eşittir, düşey ara diyelim. Bütün bilgisayarlarda olan bir formül. Parantezi açtık. Aynen B dolar dört. Aradığımız değer B dörtteki değer. Doları koymayı unutmayın, yoksa hata verir. Nerede arıyoruz? Sayfa ikiye geçtik. Sadece şuradaki C'yi aşağı kadar taradık. Dolarları kendi otomatik koydu. Noktalı virgül. Zaten tek bir sütun taradığımız için bir yazıyoruz mecburen. Noktalı virgül sıfır yazıyorum ve parantezi kapatıyorum. Şimdi Excel gidiyor. Bu tablomuzdaki bu yazdığımız formülde daha şöyle açık gri ya da farklı bir renk yapalım. Burada eğer bu sonuç doğru getirirse bunu renklendiriyor. Yani aradığımız tarih B dörtteki tarih diğer listede var ise renkleniyor. Yoksa true false, yani doğru yanlış da renklenmiyor. Tamam dediğiniz zaman bakın ayın biri resmi tatil olarak işaretlendi. Şöyle küçülttüğünüz zaman diğer ay, diğer aylardaki resmi tatillerin de renklendiğini görüyoruz. Şimdi diğer tablomuzda aynı şeyi yapalım. Bu sefer burada cumartesi pazarı renklendirdiğimiz yerde aynısını yapalım. Hem bir tekrar olsun. Koşullu biçimlendirme, yeni kural, formül kullana geldim tekrar. Eşittir, düşey ara. Aradığımız değer nedir? B dolar dört. B dörtteki hücre. Nerede arıyoruz? Sayfa ikideki C birden C on yediye kadarki aralıkta. Noktalı virgül bir, noktalı virgül sıfır, parantezi kapattım. Biçimlendire geldim. Rengi seçtim. Tamam deyip tekrar tamam dediğimde de resmi tatiller bakın burada da otomatikman renklendi.
İstersek burada arkadaşlar bunun kenarlık koyma gibi işlemleri de yapabilirsiniz. Şöyle kenarlıklar koyabilirsiniz ya da isterseniz düz kenarlıklar koyabilirsiniz ya da fark buradan gelip şunları kaldırıp örneğin şöyle hep yok diyelim. Sonra çerçeve deyip sadece etrafına koyabiliriz tablonun. Artık bu tamamen size kalmış. Buradan tekrar tüm kenarlıklar diyerek şöyle sadece şunları kaldıralım, yanları kaldıralım. Tamam diyerek şöyle yana doğru giden çizgiler koyabiliriz. Görünüme geldikten sonra da kılavuz çizgilerini kaldırırsanız şöyle bir çalışma takvimini de kendiniz istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Bu tamamen gerisi biçimlendirmeler size kalmış. Bu şekilde bakın. Sadece cumartesi pazarın ve resmi tatillerin işaretli olduğu bir çalışma takvimini ya da sadece pazarın işaretli olduğu ve resmi tatillerin işaretli olduğu bir çalışma takvimini oluşturabiliriz. Bir sonraki eğitim videomuzda bu yana yaptığımız tarihlerin aşağı doğru yapılmış şeklini inceleyeceğiz. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere.